O zaman senin diğer ki şu an böyle sert ağır bir maç olsun mu?
Evet. Maçodan kastımız yumruğu masaya koyduğu falan o tarz bir maçoluktan bahsetmiyorum ben.
Bunu bir köşe haline getiriyorsun. Mesela bak bundan çok etkilenmişsin ve hatta kendin de söyledin. Yani birkaç defa aldatmasına rağmen sen anladığım kadarıyla ilişkiye devam etmişsin ama ben bu kısımları almadan önce hani ilişkide demek ki burada sana bir şey oluyor.
Hı hı.
Senin için bir köşe orası ve sen bunda hop kapılıp gidiyorsun.
Hı hı.
Bu kısma bakmak istiyorum. Tanımlayacak olsan ne olurdu senin ikinci köşen?
Tamam, direkt şöyle söyleyeyim. Daha babacan bir tavır.
İkinci köşemiz babacanlık o zaman.
Özge sen böyle ev sahibi arıyor gibisin yani böyle.
Ya şöyle daha tabii ki korumacı, ya bir insanın dışından da bellidir. O kadını taşıyıp taşıyamayacağı da gibi bir cümle de kurması bakıldığında bile sadece kafa yapısı olarak da demeyeyim bunu.
Hı hı. Nasıl taşındığını hissedersin?
Benim yanımda zayıf, küçük böyle bir erkek çok yakıştıramayız.
Zargan olmaz yani.
Ay, bana biraz daha böyle yapılı, biraz daha sanki böyle bir uzun boylu.
Çok güzel.
Yani çok da tabii ki 1.80, 1.90'a gerek yok ama beni böyle bir sarabilecek bir sarmalı <laughs> falan gibi ağlıyormuşum.
Özge. Özge sana şeyi sormak istiyorum ya. Böyle hani şeyden bahsederken böyle zayıf, hani böyle tüysüz. Böyle bahsederken erkek tabirini kullandın. Ama böyle seni taşıyan, babacan olanlardan da böyle bir adam tabirini kullandın.
Evet, adam. <laughs> Evet.
İkisinin arasında nasıl bir fark var sende?
İkisinin arasında şöyle bir fark var. Biri yani erkekle ben sürekli sanki tartışırmışım. Erkek daha ne aradığını bilmiyormuş gibi. Erkeğe sanki ben sürekli bir şeyleri anlatmak, eğitmek, büyütmek zorundayım.
Tamam ben de tamam.
Ama
Anladım. Abi evi idare edecek. Yani makine bozulduğunda tamam diyecek. Sen rahatına bak diyecek.
ah evet.
Tamam.
Kesinlikle ya.
Tamam.
Ya ben en son konuştuğum, yani şu anda da konuştuğum biri var.
Sen de Özge bu arada yani yanlış anlamadım maşallah bu arada yani nereye değinsek öyle biri çıkıyor orada yani maşallah.
Ne? Ay, şu an <laughs> yani şu an hayatımda böyle konuştuğum biri var.
Hep pastanın etrafını yemişsin yani <laughs> maşallah.
Sohbet arasında şunu sordum. Hiç böyle evde tamir edebiliyor musun bir şeyleri falan gibi.
Evet.
Gerçekten de hani minik bir...
Sen mi yapardın normalde ilişkide? Hani bir şeyleri tamir ettiğinde düzeltmek gibi.
Hemen geleceğim.
Kesinlikle. Kesinlikle. O zaten 8 kere aldatılmanın sanki lan düzelir mi? Hadi mi?
<laughs> O sırada bu lavaboyu tamir ediyor.
Şimdi mi? Bir şey olur mu falan. <laughs>
Adam lavaboyu açıyor. <laughs> Başka, başka yerde.
Niye birini düzeltmeye çalıştın?
Ya şöyle, bunu tabii ki normal bulmuyorum.
Ben de elimi böyle yaptım gördünüz mü ya? Çok kötüydü ya.
Bu benim savunduğum bir şey değil. Zaten sanki çabalasam olurmuş gibi hissettiriyordu sürekli çünkü.
Yok, normal neden? Hı hı.
Sanki karşı taraf pişmanmış enerjisi bana veriyordu. Ve pişman olduğunu ben de bir anaç bir tavırla yaklaşıp okey sen pişmansan o zaman affediyorum ve hemen devam edebiliriz tekrardan gibi sürdürüyordum bir şekilde.
Hayatında affetmek zorunda olduğun biri oldu mu kendi ailende?
Herkesi neredeyse.
Hı hı. Çok hızlı cevap verdin ya.
Evet.
Peki, girmiyorum.
Düşünülmüş değil, bilinmiş cevaptı o.
Aynen, o yüzden girmiyorum. Tamam. 3 yıl önceki ilişkinde hani nasıl bitti?
Şöyle bitti. Benim tahammülüm bittikten sonra bitti. Tahammülüm nasıl 8. de bitti onu da bilmiyorum ama yani
Evet, ne oldu?
<laughs> Şey değil mi?
<laughs> neden 8 ya?
Bu artık fazla. Bunu kaldıramam. <laughs> 8.
<laughs> 8 çok geldi.
Hı hı.
Yani şöyle, ben hep sonradan öğreniyordum.
Hı.
Sonradan derken şöyle bir gün sonra falan, hani sonradan kastım da.
Bir gün sonra.
Evet evet.
Ha.
Öyle şey anlık böyle basılma gibi bir şeyim hiç yok. Öyle bir hikaye yok bende. Ama bir gün şöyle bir şey oldu ve bitti.
İstesen basarmışsın gibi de geldi bana Özge.
Yok, her türlü, her türlü, her türlü.
Hani sanki böyle oradan da hani anında basmamak adına bir şeyler yapıyormuşsun gibi geldi.
Evet yani üstünü çok örttüm. Yani çok örttüm.
Neden? Niçin buna ihtiyacın oldu? Neden örttün?
Adamı bence o halde görmek istemedi.
Ya şöyle bir şey ama bak şimdi Sergen en başta dedi ya ben hani adam gibiydi. İşte oturmasını kalkmasını biliyor, bayağı iyi taşır beni dedi. Ama hayatında sürekli sırtını alıp sen onu taşımışsın.
Evet. Aslında bundan da demek ki gocunan biri değilim.
Neden?
Hani bir yandan da diyorum ya yükleri vermek istiyorum.
Niçin gocunmuyorsun bundan? Bir insan hayatında niye birini taşımak ister Sergen?
Birisi taşımak ister. Bunun nedeni yoktur ya.
Hı hı.
Birisi cidden birini taşımak ister ya bazen.
Tabii. Bak taşımak isteyip de ya ben taşımak istiyorum deyip de hayatına devam eden muazzam. Ben bunu istiyorum diyor. Ama öyle bir raddeye gelmiş ki taşıyor ama taşımak da istemiyor. Yani diyor ki bir yerde düzelecek yani bu. Bir taraftan umut da ediyor.
Yani sen soru sorunca ben çok böyle şey oluyorum ya.
Ne oluyorsun?
Çok böyle sanki tuzak soru soruyormuşsun gibi oluyorum ya.
<laughs> Ya hayır. Gerçekten dümdüz soruyorum ya.
Tamam, bir insan bence bir insan bir insan taşımak istediği için taşır ya. Yani benim de oldu taşımak istediklerim.
Hı hı. Hı hı.
Yani istiyor ki sen diyor biz berabersek artık diyor. Televizyon karıncalaştığında çözümün televizyonu vurmak değil de işte HDMI 1'den 2'ye geçtiğini falan böyle her şeyi bütün hakimiyeti bil istiyor. Makine ses çıkardığı zaman aa çorap sıkışmış. Bunları bu arada biliyorum ben, biliyor musun? <laughs> Yani her şeye hakim olun istiyor. Ya bu ev işi yapmak abi. Sen bunda iyisindir değilsindir. Işıkta F10 hatasını gördüğü zaman kombiciyi aramak yerine kombinin su doldurduğunu, sıcak veren musluğu kapatıp içeriden sıcak musluğu açtığımız zaman o suyu boşaltacağını bilmeni istiyor senden. <laughs> Evi idare et diyor abi. Hakim ol diyor her şeye. Evin padişahı ol diyor. Ben de sana hürremlik yapacağım diyor.
Yani güzel söylüyor abi. Gerçekten bence erkeklerin de olması gereken şey zaten bu. Ya beceremese bile en azından bir çaba göstermesi gerekir bence bu işte. Mantıklı.
Beceremem. Sence beceremese <laughs> mesela.
Ya çabasına sağlık.
Ya çünkü abi her erkek şey bilmez ya, çok fazla elektronik veyahut da kombiye adam söker ama kombinin o şeylerini bilemez sonuçta. Kombici değil.
Ya canım biz de kombici değiliz de çok acil durumlarda çok sıcak suya oldu ihtiyacımız yani, anladın mı?
Ya. <laughs>
Öğrenmek zorunda kalıyoruz. <laughs>